Merhabalar. Bedenin genel duruşunu düzelten, sırt, bel ve kalça kaslarını güçlendiren Tiryaka Kati Çakrasana duruşunu uygulayacağız. Stambhasana'da başlayalım. Nefes alırken sırtı dikleştirin. Nefes verirken ayakları yan yan elli santimetre aralıyoruz. Nefes alırken elleri önde kenetleyin. Nefes verirken avuç içlerini dışarıya çevirelim. Nefes alırken kolları yukarı kaldır. Nefes verirken sırtı dümdüz tutacağız. Öne doğru eğiliyoruz. Ellere doğru bakalım. Kollar sırt bir hatta olsun. Devam edeceğiz. Nefes al. Nefes verirken gövdeyi sağa doğru çeviriyoruz. Sırtı dümdüz tutun. Karşıya doğru bakalım. Nefes alıp vermeyi sürdürün. Ben bunu tek taraftan yapıyorum. Diğer duruşu diğer taraftan siz yapacaksınız. Çıkarken, nefes alırken öne dönelim. Nefes verirken doğruluyoruz. Nefes al, elleri çevir. Verirken önden indiriyoruz. Elleri açalım. Derin nefes al.